Kızım sakın ha. Anne kedinin korkusundan yaklaşamıyoruz arkadaşlar. Şimdi anne kediyi uzaklaştırıp o şekilde bir süreceğim. Beni yiyecek beni. Tamam kızım. Kızım gel. Yemekle kandıracağız artık. Gel. Gel.
Bu tarafa koyuyor şuraya.
Gel.
Gel. Bak ayrılmıyor. Gelen.
Hadi git. Huylanıyor, gitmiyor. Hadi.
Saldırılıyor bak.
Hadi git.
Saldırıyor, saldırıyor.
Bura olmadı. Biraz daha uzağa götürelim. Anne kedi gitsin. Gel. Gel kızım. Gel.
Gel.
Hadi git.
Aa, şüphelendiniz. Gel hadi. Gel. Gel.
Bu üçüncü gün mü? 3 gündür emzirmiyor muydu? Hadi ya. Yeme önüne bırak yesin artık, ne yapayım ya. Bırak önüne yesin ya.
Eyvallah abi.
Var mı? Bulmuş da yok.
Yavruyu alamıyoruz arkadaşlar. Çok tehlikeli. Hiç yuvadan uzaklaşmıyor. Yavrusunu alamıyorum. Bu iyi. Bunda bir problem yok. Ama şu diğerinin gözüne müdahale etmemiz gerekiyor ama yaklaşamıyoruz. Tamam. Kızım, panterim. Şu yetişkin yavru kedi de arada geçiniyor. Hatta bu anne kediyi yemiyor yani. Kızım niye inat ediyorsun? Ha? Ver şu yavrunu. Bana bakışlarına bak. Kızım. Yavrunun gözlerine müdahale etmem gerekiyor kız. Çok açken bile ayrılmıyor yine arkadaşlar. Daha uzağa götürüyorum yemeğini, yok. Ayrılmıyor yavrularından. Bakın yavru yapıştı bırakmıyor. Yavru kedi yapıştı bırakmıyor. Karnını doyursun, emzirsin. Anne kedi önce bir doysun. Bakın beyaz yavru kedi tabağın içine girdi. Acıkmış. O yavru kedi maması arkadaşlar, yesin, önemli değil. Küçük bir mamaydı. Annesini demdiği için sorun yok. İshal yapmaz yani. Kızım. Üstüme atlayacak ya.
Kızım vermeyeceksin mi yavrunu? Yavru kedi bana gelse yine alırım. Bakın yavru kedi de mama yiyecek. Acıkmış ya. Yesin, hiç önemli değil. Gel bana gel. Bana yaklaşsa yine alacağım da. Burada birkaç defa insanlara saldırmış arkadaşlar. Yavruları için. Bu çok fena. Kızım. Bakın diğeri doydu çekildi. Anne kedi doysun da yavrularını emzirsin. Kızım bir an önce ye yemeğini. Çatladı yavrular da süt istiyorlar. Bakın üstüne çıktı. <laughs> Ne yap? Üstüne çıktı vallahi.
He? Yok olmaz. Bidonum yok. Bidonum yok. Hemen boşaltıyor hadi bekliyorum.
<laughs> Üstünde gez, uyuyacak.
O kendi sesini geri alacak ama.
Sırtında uyuyacak annesinin.
Sen boşalt. Var mı temiz?
Gitme. Bak düşecek yavrun, gitme.
Ya hadi boşalt biraz ya.
Gitme.
Yok abla çok var.
Ya bu etrafa çek o karanfil şeyi dökülmüş masanın sen
Gitme.
Tamam gönder ver oradan.
Bak düştü. Şey, düşürdün yavrunu. Hadi doyur yavrunu. Yat emsin kızım, yat. Yat hadi yat. Yağlı mı geldi? Ha? Yağlı mı geldi sana? Şöyle son kez bakın arkadaşlar, bitirelim. Daha sonra tekrar deneyeceğim. Bu sefer alamadık yavruyu.